Ödül, ceza, challenge.
Challenge! Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bil bakalım yine karşınızdayız. Hem siz öğreneceksiniz hem de biz sizle oyunumuzu oynayacağız.
Hem de şimdi ben başlayayım. Ben aklımda tutayım bir şey. Tuttum aklımda.
Tamam.
Tuttuğum şey şu.
Ne acaba?
Şimdi sor bana.
Hayır, sen, sen bana soracaksın.
Hayır, ben aklımda tuttum ya. Ha tamam, sen aklında tutuyorsun.
Tuttum.
Bu şey em, peçetede olan bir şey mi?
Hayır.
Peçete olan.
Arkadaşlar tuttuğum şeyi gösterebilir miyim size? Ay şuydu. Bu. Bak yukarıdaki şeyi de kapat.
Peçete. E, bu şey kasede olan bir şey mi?
Hayır.
Peki bu şey on numara mı?
Hayır.
Bu şey tabakta olan bir şey mi?
Hayır. Tabakta olanları kapattı.
Peki bu şey dokuz numara mı?
Hayır.
Peki bu şey yedi numara mı?
<laughs>
Sen ceza çekiyorsun, ben ödül çekiyorum.
Arkadaşlar ben bir cezamı çekmek istiyorum.
Bu ödül galiba. Sen cezanı çek.
Ceza galiba. Evet cezam.
Tofite.
Hayır hayır hayır.
Tofuto.
Bu bir şey değil mi?
Hayır. O ne göster arkadaş.
Arkadaşlar arkadaşın yüzünü boyasın.
Arkadaşın yüzünü. Ay.
Şurada bir tane şey vardı. İstediğin kadar boya.
Bana da tofota.
Bir yerleri boya.
Tofuta çıktı. Gel buraya.
Neremi boyayacaksın?
Ben ne bileyim.
İstersen gözümü boyayabilirsin. Hala yapar. <laughs>
Tamam.
Hey ninja. Koltuk hep şey olmuş ya.
<laughs> Yüzüm çok komik oldu. Fazla çizmedim.
Hadi. Şimdi sen tutacaksın.
Evet, ben tutacağım.
Ya çok çekti canım topita ya.
Ama bana çıktı tofuta.
Keşke de. Keşke bana çıksaydı. Evet.
Belki bak şu şu.
Evet o da olabilir.
Şimdi ben e, bunu tuttum. Kılımdan. Şimdi sor bana.
Bu şey tabakta olan bir şey mi?
E, hayır.
Bunlar kasede.
Dur, kap tabaktakilerini kapattım.
Peki bu şey hiçbir şeyde olmayan bir şey mi?
Hayır. Onları kapat.
Pizza, bir de kurabiye.
Ay pardon. Şey oymuş. Evet o. Onları kapatma. Aç tekrar.
Şimdi diğerlerini kapatıyorum.
Karıştı kafam. Diğerkilerin hepsini kapat.
Evet. Öyle yaptım zaten.
Kapatmadık. Evet. Ay.
Şimdi sen de yedi, dokuz, on ve şey dur bekle.
Hayır ya. Bulacak kesin.
on numaralı bir şey mi?
Evet. Ben ceza çekiyorum.
Yes.
Sen. Ben de bu cezayı çekeyim bari.
Ya. İnşallah güzel bir şey gelir.
Gözün ama bu çıkmıştı yani. Gözün kapalı.
Çıkmamış da. Arkadaşlar bu bir tane hobo çıktı.
Gözün kapalı ev çiz.
İsmini birazcık şey yapıyorum.
Gözün kapalı ev çiz diyor.
Şöyle. Ve çiz bakalım.
Bu pandamızı ver pandamı.
Şurada bir tane bandam. Al bakalım.
Ver çocuğum. <laughs> Çocuğu da aldım.
<laughs>
Bu kaç?
Bu kaç?
Beş.
Haha, bilemedi. Çiz.
Bitti.
Ta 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 tam.
Evim süper yani bir canlı.
Onda kalabilirsin. Hepsini açalım.
Merhaba.
<laughs>
Açayım ben açayım.
Ben hepsini açtım. Ben açmadım.
Tamam.
Ben şöyle bir düzen şey.
Sen aklında tut ben açana kadar.
Arkadaşlar.
Ben tuttum aklımda.
Bu benim en sevdiğim yemek, gelin.
Ben de şundan bir tane yiyeyim.
Ama hmm, bence o olsun.
Ee, soruyorum sana. Bu şey e, kasede olan bir şey mi?
Evet.
O, diğerlerinin hepsini kapatıyoruz.
Hmm. Belki ama bilemeyebilirsin. En sevdiğim tatlı gibi ama tatlı değil.
Bu şey iki numaralı mı? Aa, evet.
Ceza benim. Çekiyorum.
Ödülüm.
Bu ceza mı?
Ödül mü ceza? Bu ödül. Çiğ köfte, acılı çiğ köfte ye.
Burada ne yazıyor?
Ama böyle bir cevap olamaz. Oradan o çikolata al beni senin.
Okuyamadım.
Ben şuradan hemen alacağım.
Bu çıktı. Al sen.
Gözüm yaşardı. Yiyorum. Bunun hepsini mi bitireceğim?
Evet. Ah, yandım.